Türkoğlu'ndayız. Türkoğlu Belediye Başkanımızın güzel çalışmalarından birine daha şahit olmaya geldik. Millet Meydanı'nın ikinci etabının çalışması başlamış burada. Çok güzel bir mekan. Eskiden burası adliyeydi. Eski adliye binası yıkılmış. İnşallah o ilk e, etabın ikinci kısmı burası. Başkanın anlattığına göre bir de üçüncü kısmı var. Türkoğlu çok güzel bir şehre dönüştü. Türkoğlu böyle bir eski köy görüntüsünden çok modern, böyle e, gezi alanlarıyla, yürüyüş yollarıyla, caddesiyle, millet meydanlarıyla çok güzel bir şehre dönüştürdü Osman Başkanımız Türkoğlu'nu. Başarılı çalışmalarını takip ediyoruz. Mümkün olduğunca da destek olmaya çalışıyoruz aslında bu yaptığı güzel işlere. Hükümetimizden sağlanacak bütün katkılara da destek olarak bu güzelliğin içinde olmak istiyoruz biz de. Bugün de yakinen şahit olduk. İnşallah bu başarılı çalışmaları büyüyerek, Türkoğlu'nu da büyüterek, kendisini de büyüterek, AK Parti'nin buradaki gücünü de büyüterek devam edecek. Onun için başkanımızı tebrik ediyoruz. Başarılı çalışmalarında devamını diliyoruz.
Sağ olun. Başkan.